Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle bir ikazda bulundu. Selâsetün, üç kişi vardır buyurdu. Üç kişi. La yanzurullahu ileyhim yevmel kıyamet. Allah onların yüzüne bakmaz. Allahu Ekber. Şimdi bu nasıl böyle bir kötü bir durum, bir zor bir durum. Hani şöyle düşünün. İşte siz bir cemiyettesiniz. Sevdiğiniz birisi var, size hiç böyle bakmıyor. Yani hiç sizi gözünden böyle kaçırıyor. Üzülüyorsunuz. Ya niye bana bakmıyor? Niye bana selam vermiyor? Niye hal hatır sormuyor? Yani beni gördüğü halde, bu ortamda bulunduğum halde niye böyle yapmıyor diye insan nasıl bir rahatsızlık duyar? Yani akrabalarımızdan, komşularımızdan, arkadaşlarımızdan böyle olanları düşündüğümüz zaman ne kadar ağır gelir. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bütün sevdiklerimizden, bütün değerlerimizden daha kıymetli olan ve bütün alemi, kainatı yaratan Allah Celle Celaluhu üç kişinin kıyamet günü yüzüne bakmaz. Allahu Ekber. Daha ve la yüzekkihim, onları temize çıkarmaz. Yani hani Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bazı insanlara orada günahları olmasına rağmen onları bağışlayacak, temizleyecek, arındıracak ya. Yani kusurlu ama Allahu Teala falanca filanca yaptığı sevaplardan dolayı hadi onu bağışladım diyecek. Ama orada ve la yüzekkihim, onları tezkiye etmez, onları temize çıkarmaz. Hatta velehum azabun elim, onlar için çok elem verici bir azap vardır. Şimdi tabii sahabe-i kiram, özellikle Ebu Zer Hazretleri bu hadis-i şerifi rivayet etti. Efendimiz'den dinledi. Sonra ben dedim ki diyor, menhum ya Resulallah fakat habu ve hasiru. Ya Resulallah, bu böyle perişan olacaklar, Allah'ın yüzüne bakmayacağı, tezkiye etmeyeceği, kendilerini böyle helak etmiş olan bu kimseler kimlerdir? Merak etti ve sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mennan buyurdu. Laf getirip götüren, İnsanların arasını bozan kimse. Daha vel musbilu izarahu, böyle elbisesini kibirle sürüyen, yani kibirli kibirli dolaşan, işte giymiş olduğu elbiselerle, efendim kılık kıyafetiyle kibir kokan, insanları küçük gören, zaten kibirliği kimse sevmez. İşte bu da Allahu Teala'nın yüzüne bakmadığı kimse. Daha kim varmış? Vel muneffigu sil'atehu bil halifil kadib. Yalan yere malını satan, yani yalan yere yemin ederek malını satan kimse. Ne yapıyor? Diyor ki vallahi bu mal temizdir, vallahi kıymetlidir, vallahi değerlidir, vallahi orijinaldir diyerek karşı tarafı kandırıyor, yemin ediyor, Allah'ı şahit tutuyor ama yalan, ama gerçek değil. Malı anlattığı gibi değil. İşte böyle yalan yere yemin ederek Allah'ı şahit tutarak ticaret yapan kimseye de Allah kıyamet gününde onun yüzüne de bakmaz, onu da temize çıkarmaz ve Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onlara da elem verici bir azap olduğunu ifade ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu tür olumsuz durumlardan korusun, muhafaza eylesin.